Merhabalar arkadaşlar. Bugün herkesin sormuş olduğu bir konu hakkında video paylaşacağım. Ekran üzerinden video paylaşacağım arkadaşlar. LCD ekran sistem hata kodları ile ilgili. Bu hata kodlarını çünkü devamlı soruyorlar ve bulamadıklarını söylüyor arkadaşlar. Ben direkt ekran görüntüsü olarak size gösteriyorum. SW900 LCD sistem hata kodları şeklinde geçiyor. Genelde Volta, RKS, Jeep marka ve birkaç model hep bu LCD ekranı kullandıkları için hepsinin hemen hemen sorunları, yani sistem hata kodları benzer özellikler gösteriyor. Yani buradaki 0, 1, 2, 3, 4 dedikleri E01, E02, E06, E07 gibi size hata şeklinde gösteriyor zaten şeyde, LCD ekranın içerisinde. Şimdi bu videoda da bunu takip edebilirsiniz. Şu an ekranda da gördüğünüz gibi mesela atıyorum E06 pil voltajı düşük demek arkadaşlar. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Bataryanız bittiği zaman E06 hata kodunu verir. Bunu çok soran oluyor. Pilinin bittiğini fark etmiyor. İşte kesik kesik güç veriyor. E06 hatası veriyor diye soranlar oluyor. Bunun dışında E07 motor sorunları. Hani motor sorunları iç aksamında bir kırıklık falan varsa büyük bir sorun olarak düşünebiliriz. Ancak genelde motor sorunları ve gaz sorunları, yani E07, E08 gibi sorunlar çok veriyor bu LCD ekrandaki hata olarak. Bunlar da kablolardan olabiliyor genelde. Ama dediğim gibi ciddi bir şey de olabilir. Bu tarz sorunlarda önce kabloları kontrol edin. Daha sonra eğer çözüme ulaşmıyorsa en yakın servis veya bisikletçinize uğrayın arkadaşlar. Sorun büyümeden daha çabuk halledebilirler. Söyleyeceğim bu konuyla ilgili fazla bir şey yok arkadaşlar. Şu an dediğim gibi ekran üzerinden size video paylaşıyorum. Bu ekranı kendinize alın ve hata verdiği zaman neyle ilgili olduğunu aşağı yukarı bilirsiniz, belirlersiniz ve ona göre de kontrollerinizi yaparsınız. Örneğin mesela E02 frenler hata kodu. Yani fren sistemine kontrol edeceğiniz anlamına gelir. Bu arada bir tane daha bir şey söyleyeceğim. Ekranda genelde ünlem işareti çıkıyor. Parantez içerisinde. Bu frene bastığınız zaman geliyor arkadaşlar. Burada herhangi bir hata yok. Hani frende de sensör olduğu için hani bu sensörlerden dolayı size kırmızı bir uyarı şeklinde frene bastığınızı gösteriyor. Orada da bir sorun yok. Dediğim gibi arkadaşlar bu ekrana telefonunuza veya bilgisayarınıza alarak kaydederek sorunun nereden olduğunu bilebilirsiniz. İnşallah sorun yaşamazsınız. Ancak sorun yaşadığınızda da şu anki ekranda olan hata kodlarını size yardımcı olacaktır. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler dilerim.